Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün somon balığından soslu bir şiş yapacağız ve evde nasıl bir somon balığından şiş yaparız bunun tarifini vereceğim. Ama nasıl yapacağız? İlk olarak Fransız mutfağına ait 5 temel soslardan bir tanesini Hollandaise sos ile bir sunum yapacağız. Şimdi ilk olarak biz ne yapacağız? Somon balığımızın et güzelce doğrayacağız. Güzelce soslama aşamasına geçeceğiz. Sonra güzelce şişlerimize geçireceğiz. Bu aşamasından sonra Hollandaise sosumuza geçeceğiz. Hollandaise sosumuzun da zaten bilindiği gibi çok farklı bir tarifler var internette. Ama benim vereceğim tarif çok farklı bir tarif arkadaşlar. Malzeme olarak biraz fazla ama lezzet olarak bir o kadar da lezzetli. İlk olarak balığımızı doğramadan önce sosunu yapmamız gerekiyor. Sos için de zaten dediğim gibi burada ayçiçek yağına ihtiyacımız olacak. Kırmızı toz biber, sarımsak tozu. Eğer sarımsak tozu yok veya 3 diş sarımsakın büyüklüğüne göre güzelce ince şekilde döveceğiz arkadaşlar. Dövdükten sonra sosla beraber harmanlamamız gerekiyor ama ben bugün sarımsak tozu kullanacağım. Şöyle bir miktar yağ ilave edeceğim. Şöyle bir miktar da tatlı kırmızı toz biber. Çok fazla değil. Ben sadece şu bir renk vermesini istiyorum. Bence yeterli. Şöyle biraz da sarımsak tozundan ilave edelim. Yaklaşık bir çay kaşığına yakın sarımsak tozu. Şöyle tuzunu da ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunları güzelce hepsini güzel harmanladık. Şöyle güzelce çırpıyorum. Şimdi balığımızın sosumuz hazır. Sadece balık doğradıktan sonra güzel sosla beraber birleştireceğim. Ben şöyle sosumuzu kaldırıyorum. Şöyle balığımızı şöyle taktamıza aldık. Şimdi bu somon balığımızı güzelce temizledikten sonra arkadaşlar şiş yapacağımız için cımbızla burada ince kılçıklar var. Bu kılçıkları güzelce ben burada temizledim arkadaşlar. Şu an fazla da kılçığımız kalmadı. Biz gözle görünenleri güzelce cımbızla aldık. Şu deri kısmını da alacağız. Deri kısmını aldıktan sonra güzelce küp şeklinde doğrayacağız. Şu kısımdan şöyle bir yolumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şu derimizin alt kısmından beri şöyle balığımızı fazla yara vermeden şöyle derisini ben yavaş şekilde gösteriyorum size.
Bakın şöyle. Zaten şu an ben yılını açtım. Bakın. Şöyle çok fazla zarar vermeden. Zaten kendiliğinden derisi de geliyor. Şöyle bir alalım. Şu an balığımızın derisini güzel şekilde soyduk. Küp şeklinde doğrayacağız. Çok fazla iri doğramıyorum arkadaşlar. Bakın. Yaklaşık yani bir parmak eninde. Biberlerimizi çok fazla uzun doğramıyoruz. Şöyle bu boyda bence yeterli. Domatesimizi de yaklaşık bir parmak eninde doğruyoruz. Arkadaşlar ben şöyle 3 tane güzelce balığımızı şişlere sapladım. Şöyle bir tane göstereceğim. Bakın bu şekil balığımızı güzel küp şeklinde doğradık. Şöyle yavaş şekilde ben göstereceğim. Bir tane balık, şöyle bir tane yeşil biber, bir tane domates. Biz bu şekil saplama yapacağız ama siz dediğim gibi eğer sadece balık yapmak istiyorsanız sadece balık da yapabilirsiniz. Artık o tercihe kalmış bir şey. Bakın şu şekil. Tamam arkadaşlar, balığımız hazır. Şu an ben döküm tavayı ocağa koydum. Döküm tava ısınana kadar ne yapacağız? Hemen hollandaise sosumuzu hazırlamamız gerekiyor. Hollandaise sos biliyorsunuz çok fazla bekleyen bir sos değil. En fazla yarım saat bekleyebilir. Yani kesilme yaptığı için biz şu an sosumuzun tarifine geçeceğiz. Bence bu yağ yeterli. Çok fazla yağ ilave etmek istemiyorum. Arkadaşlar şöyle güzelce balıklarımızı ilave ediyoruz. Zaten bu sesi duymamız gerekiyor.
Şu an arkadaşlar balığımızı çeviriyorum ben. Zaten çok fazla da kızartmaya gerek yok. Kurutmaya da gerek yok. Şu an balığımız kızardı. Şu an sunum tabağına alacağım. Hollandaise sosumuzun tarifine geçeceğim. 4 tane yumurtanın sarısı. Kesinlikle beyazı karışmayacak. Şekere ihtiyacımız olacak. Beyaz toz karabiber ihtiyacımız olacak. Artı soğan tozuna, tereyağı, hardal, limon suyu, suya ihtiyacımız olacak. Tuz, sarımsak tozu, tatlı kırmızı toz biber kullanacağız. Bir de zerdeçal kullanacağız. Böyle bir derin kabımıza suyumuzu ilave ettik, kaynar suya. Zaten bize buharı lazım. Çok fazla sıcaklığa ihtiyacımız yok. Şimdi şöyle çok az, fazla değil. Şöyle yarım çay kaşığı kadar hardalımızı ilave ediyoruz. Şöyle limon suyumuzu, şöyle suyumuzu ilave ettikten sonra bir de şekerimizi ilave ediyoruz. Şöyle hızlı şekilde bir kıvam alana kadar güzelce karıştıracağız. Hollandaise sosumuz hazır. Kıvam benim istediğim gibi. Şöyle altındaki suyumuzu şöyle alıyorum. Baharatlarını ilave edeceğim. Şimdi ilk olarak tereyağımızı ilave ediyorum. Şöyle güzel karıştırarak. Şimdi burada bizim soğan tozuyla beyaz karabiberimiz var. Onları ilave ediyorum. Şöyle zerdeçalımızı da ilave ediyorum. Çok fazla değil arkadaşlar. Zaten açıklama bölümünde yazacağım miktarlarını. Şöyle tatlı kırmızı toz biber. Ona da çok az ilave ettim. Şöyle sarımsak tozumuzu ilave ediyorum. Biraz da tuz. Çok fazla değil. Şu an baharatlarını ilave ettim. Sosumuzu tekrar karıştırıyorum. Hollandaise sosumuz arkadaşlar yarım saat ömrü var. Çok fazla beklediği zaman kesilme yapıyor. Bakın şöyle göstereceğim. Sosumuz kıvamı istediğim gibi. Şimdi sosumuzu kızartmış olduğumuz balığın üzerine güzelce gezdireceğim.
Üzerine hafifçe gezdiriyorum. Şöyle güzelce akıtıyoruz arkadaşlar.